Herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Doğan Kızılırmak. Sizlerle beraber Çap Yayınları dokuzuncu sınıf coğrafya ikinci fasikül derslerini anlatıyoruz biliyorsunuz. İklim elemanlarındaydık. İklim elemanlarından sıcaklığı bitirdik arkadaşlar. Konu anlatımını yaptık. Şimdi bununla ilgili sorularımızı çözeceğiz. İlk dersimizde, bu dersimizde arkadaşlar boşluk doldurma sorularını çözeceğiz. Bu tabii ki buradaki boşluk doldurmaları uygulama biliyorsunuz arkadaşlar. Kitabımızda yani fasikülümüzde tam olarak ne olarak geçiyordu arkadaşlar? Aktif öğrenme alanı olarak geçiyordu. Bu aktif öğrenme alanındaki boşlukları doldururken arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi sağ taraftaki kutucuklara, sağ taraftaki kutu içerisinde yer alan kavramlara dikkat ederek boşluklarımızı dolduruyorduk. Evet, kısa bir açıklamadan sonra dersimize geçelim arkadaşlar. İlk sorumuz şu şekilde. İklim elemanlarının en önemlisi olan nokta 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 canlı hayatını, coğrafi olayları ve diğer iklim elemanlarını temelden etkiler. Biliyorsunuz arkadaşlar, iklim elemanları kendi içerisinde biz üçe ayırmıştık. Bunlar sıcaklık, nem ve yağış, basınç ve rüzgarlar olarak değerlendirmiştik ki nem ve yağış ile basınç ve rüzgarları da temelden etkileyen ve iklim elemanları içerisinde en önemli olan faktör sıcaklık olarak karşımıza çıkmıştı. O yüzden arkadaşlar hemen şöyle yazıp sıcaklık olarak belirtiyorum. Evet, bu ilk sorumuzu hallettik. Şimdi sırada ikinci sorumuz var arkadaşlar. Yağışın oluşabilmesi için yeryüzündeki e, yeryüzünde buharlaşıp yükselmesi ve ne olması lazım arkadaşlar burada? Tabii ki yeryüzündeki suyun, değil mi? Yoğuşması ya da yoğunlaşması gerekir diyeceğiz arkadaşlar. Yoğunlaşması. Diğeri neydi arkadaşlar? Yoğuşma. Yoğuşmayı da mutlaka bilelim. Bilmemizde fayda var arkadaşlar. Kelime dağarcığımız biraz geniş olsun. Yoğuşma ve yoğunlaşma aynı terimlerdir arkadaşlar. Evet, diğer sorundayım. Bakalım diğer sorunda ne sormuş bize? Bir cismin kütlesi içindeki kütlesi içinde sahip olduğu enerjinin toplam miktarına ne deniyordu arkadaşlar? Isı ismi veriliyor değil mi arkadaşlar? Güzel. Devam. Hemen diğer soruya geçiyorum. Bir, e, bir değil, dördüncü soruda yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Isı cisimlerin bünyesindeki nokta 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 enerjidir. Ne enerjisiydi arkadaşlar? Cisimlerin bünyesindeki potansiyel enerjiydi. O zaman hemen yazıyoruz. Evet. Potansiyel enerjidir ve doğrudan doğruya hissedilip ölçülemez. Bir cismin ısısı arttığında nokta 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 hareket enerjisi. Arkadaşlar moleküllerin hareket enerjisi diyeceğiz biz buraya. Hemen moleküllerin olarak tamamlayıp cümleyi okuyalım.
Evet. Şöyle yapalım. İki tane kullanmışız. Evet. Moleküllerin hareket enerjisi yani titreşim enerjisi artar. Artan molekül titreşimleri de elektromanyetik dalgalar halinde çevreye yayılarak sıcaklığı oluşturur diyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Altıncı sorumuzdayız arkadaşlar. Bakalım altıncı soruda bize ne denilmiş? Sıcaklık nokta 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 ile ölçülürken neydi arkadaşlar sıcaklığın ölçü birimi? Tabii ki genellikle termometre kullanılıyordu biliyorsunuz. Termometre ile ölçülürken diyoruz arkadaşlar. Isı ne ile ölçülüyordu arkadaşlar? Kalorimetre ile ölçülüyordu. Hemen buraya onu da yazalım. Evet, kalori ile, kalorimetre ile ölçülmektedir diyoruz. Hemen biraz aşağı doğru çekeyim sayfamı. Evet, şimdi arkadaşlar yedinci sorumuzdayız. İnsan vücudunun algıladığı sıcaklığa ne deniyoruz arkadaşlar? Hissedilen, değil mi? Hissetmemizden ileri geliyor. Algılamak, hissetmek, hissedilen sıcaklık denir. Evet, devam ediyorum. Güneşten gelen enerjinin miktarı atmosferin dış sınırında bir kilometre karelik yüzeye bir dakikada iki kaloridir ortalama olarak. Bu duruma solar konstant ismi verilmektedir arkadaşlar. Dikkat edelim. Neydi? Solar konstant denir diyelim arkadaşlar. Evet, devam ediyorum dokuzuncu sorumuzda. Yeryüzünde sıcaklığın kaynağı neydi arkadaşlar? Tabii ki de güneş idi. Devam. Güneş ışınlarının yere düşme açısı dünyanın şekline, mevsimlere, günün saatine, bakı ve nokta noktaya göre değişir. Neydi arkadaşlar? Ne olabilir? Bakı ve topografik şekiller, yani eğime. Eğime göre değişir diyoruz. Hemen diğer soruya geçiyorum. Gün içerisinde en yüksek sıcaklık değerleri güneş ışınlarının en büyük açıyla geldiği zamanda gerçekleşmez. Yani öğle saatlerinde saat on ikide gerçekleşmez. Öğleden birkaç saat sonra ortaya çıkar. Bu durum ısı nokta nokta noktaya bağlıdır. Neydi? Isı birikimine bağlıdır arkadaşlar. Evet, hemen yazıyoruz. Isı birikimine bağlıdır. Hemen diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. on ikinci sorumuzdayız. Evet, on ikinci sorumuza baktığımızda hemen değerlendirelim. Gün içerisinde en nokta nokta sıcaklık sıcaklıklar güneşin doğduğu ilk anda yaşanır. En düşük sıcaklıklar arkadaşlar.
En düşük. Hatta bazı kaynaklarda gün içerisinde en düşük sıcaklıklar güneşin doğduğu ilk anda ya da güneş doğmadan hemen önceki anda yaşanır olarak da değerlendirilebilir. İkisi de doğrudur arkadaşlar. Hemen diğer soruma geçiyorum. Eksen eğikliğinden dolayı her iki yarım kürede aynı anda farklı mevsimler yaşanır arkadaşlar. Mevsimlerin yaşaması biliyorsunuz eksen eğikliğine bağlıydı genel olarak. Mevsimler yaşanır dedik çünkü eksen eğikliği güneş ışınlarının geliş açısını değiştiriyor. Güneş ışınlarının geliş açısının değişmesi yıl içerisinde arkadaşlar mevsimler ortaya çıkartıyor. Dik ve dik yakın açıyla geldiği dönemde yaz, eğik açıyla geldiği dönemde ise genellikle kış mevsimleri yaşanmaktadır. Arkadaşlar on dördüncü sorumuzdayız. Yamaçların eğiminden dolayı güneşe dönük olan olma durumuna neydi? Güneşe bakan yamaca ne diyorduk biz? Bakı etkisinde olan yamaç diyorduk, diyorduk değil mi? O zaman bakı denir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sırada on beşinci sorumuz var. Güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol arttıkça ışınların atmosferde tutunma, yansıma ve dağılması artacağından yeryüzüne ulaşan nokta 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 miktarı azalır. Arkadaşlar enerji miktarı azalır diyoruz. Cümleyi okurken de aklınıza gelmiştir diye düşünüyorum. Devam. Troposferde yerden yükseldikçe her iki yüz metrede sıcaklık bir derece azalır. Bunun nedeni atmosferin daha çok nereden yansıyan ışınlarla ısınması? Yerden yansıyan ışınlarla arkadaşlar, değil mi? Güzel, yerden yansıyan ışınlarla ısındığımız için her iki yüz metre yukarı çıktığımızda sıcaklık bir derece azalıyor. Buradaki terim bazı kaynaklarda her yüz metrede sıfır nokta beş derece olarak yazabilir. Konu anlatımında biz bu, bu, bu kaynağımızda konu anlatımında her yüz metre yükseldikçe sıcaklık sıfır nokta beş derece azalır olarak de-, değerlendirmiştik arkadaşlar. İkisi de aynı kavrama gelmekte diyebiliriz. Şimdi sırada arkadaşlar on yedinci sorumuz var. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle yapalım bir saniye. Evet arkadaşlar on yedinci sorumuz. Bakalım ne demiş? Bir yerin yükseltisinin deniz seviyesine düşürülmesiyle hesaplanan sıcaklığa, deniz seviyesine düşürülmesi, deniz seviyesine indirilmesi neydi arkadaşlar? İndirgenmiş sıcaklık olarak değerlendirilirdi. Hemen şuraya yazalım. Buraya ne diyelim? İndirgenmiş diyelim. İndirgenmiş sıcaklık. Evet, indirgenmiş sıcaklık denir. Hatta bu şekilde hesaplanan ve yapılan haritalarda indirgenmiş sıcaklık haritası ismi verilir demiştik arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Şimdi sırada on sekizinci sorumuz var arkadaşlar. Nokta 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 sıcaklığı dengeleyici bir özelliğe sahiptir. Aşırı ısınma ve aşırı soğuma, soğumayı önler arkadaşlar demiş. Evet, burası çok netti. Nem değil mi arkadaşlar? Su buharı.
Nem sıcaklığı dengeleyici bir özelliğe sahiptir. Lütfen dikkat edelim. on dokuzuncu sorumuzdayız arkadaşlar. Dünyanın en sıcak yerleri nem miktarının oldukça düşük olduğu nokta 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 civarında dinamik yüksek basınç şartları altında oluşan subtropikal çöllerdir. Subtropikal bize burada önemli bir ipucu vermekte arkadaşlar. Subtropikal dediğimiz yerler özellikle dönenceler civarındadır. Buna bağlı olarak da sorumuzun boşluk olan yeri, yani cevabımız dönence olarak karşıma, karşımıza çıkar diyelim. Evet, yirminci sorudayız arkadaşlar. Hemen bakalım. Kuzey yarımkürede nokta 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 oranının fazla olması yıllık ortalama sıcaklık değerlerinin güney yarımküreye oranla iki derece daha fazla olmasına sebep olmuştur. Evet arkadaşlar, kuzey yarımkürede karaların oranının fazla olması bu durumu etkilemiştir. O zaman biz buraya karaların olarak belirtelim. Devam. yirmi birinci sorudayız. Bir yerin gerçek sıcaklığı ile indirgenmiş sıcaklığı arasındaki fark ne kadar büyükse o yerin yükselti özelliği arkadaşlar. Unutmayın. Gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkın fazla olması o yerin yükseltisinin her zaman fazla olduğunu gösterir. Önemli. Neydi? Yüksekliği diyeceğiz. Evet. yirmi ikinci sorudayız arkadaşlar. Nokta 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 nedeniyle Ocak ayında Sibirya, Grönland adası ve Kanada'nın kuzeyi dünyanın en soğuk yerlerini oluşturur. Tabii ki karasallık diyeceğiz arkadaşlar. Evet, devam. yirmi üçüncü sorudayız. Bakalım yirmi üç, yirmi üçüncü soruda ne sorulmuş? Kuzey yarımküredeki karaların oranı güney yarımküredekinden daha fazladır. Bu nedenle nokta nokta ekvator daha çok kuzey yarımküreden geçmektedir. Termik ekvator arkadaşlar. Evet. Termik ekvator dedik. Evet ve dersimizin son sorusuna geldik. Bakalım neymiş? Yükselti fark, yükselti farkları ortadan kaldırılarak her yerin deniz seviyesine getirilerek çizilmiş olan harit-, haritalarına ne denir? Biraz önce üstte de açıklamıştım arkadaşlar. Değil mi? İndirgenmiş sıcaklık o. Bu da ona bağlı olarak yapılan bir haritaydı. O zaman indirgenmiş izoterm, yani indirgenmiş eş sıcaklık haritası ismi verilir. Biz buraya indirgenmiş izoterm haritaları diyelim. Haritaları yazdığı için indirgenmiş izoterm yazalım arkadaşlar.
Evet, indirgenmiş izoterm haritası ya da haritaları denir diyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde soru çözümlerimize devam edeceğiz. Bu, buna, bu son, bir sonraki dersimizde uygulama alanı sorularımız ve PISA sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.